Evet Kemal abi, yürüyüşümüzü nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, yürüyüşümüz gerçekten mu- muhteşemdi. Tabii ki yani ıı, yorgunluk oluyor, e, yaşın getirdiği sıkıntılar var, hareketsizliğimizin getirdiği problemler var. E, ama e, kendi açımdan yeni bir değerlendirmeye vesile oldu diyebilirim bu yürüyüşün. Eskiden de aslında Avrupa toplumuyla, İsviçre toplumuyla kendi toplumumuz arasında hep kıyaslamalara giderken aslında bu türden veriler benim açımdan belirleyiciydi ama bugün çok daha net olarak bir şeyi anladım. Avrupa toplumunun aslında gelişmişliğini gösteren bir durumla insan karşılaşıyor. Onun hareketliliği, enerjisi, dinamizmi ve olayları e, algılama biçimi e, e, aslında benim bu görüşte tespit ettiğim olgulardır. E, bizde sosyalleşme olayı deyince aslında yeme içme piknik akla gelir. Yani onun ötesinde bir sosyalleşme e, durumundan bahsedilemez. Yeme ve içmenin ötesinde bizde bir sosyalleşme durumu söz konusu değilken e, Avrupalılara baktığında bunu bir dağa tırmanma, yürüyüş yapma, işte voleybol oynama, e, yüzme gibi e, insan etkinliğiyle ifadelendirme gibi bir durum söz konusu. Bu toplumunun zihninin bu denli açık olması, bu kadar enerjik olmalarının bir nedeni budur. Buraya bakıyorsun gencecik insanlar, yaşlılar, e, hatta köpekleriyle gelenler bile var. Etrafta çocukları bile görüyorsun. Toplum olarak e, aslında enerjik olmanın getirdiği bir durumla, durumu görüyoruz burada. E, ve e, iş yapabilme yeteneklerini, becerilerini çok rahat görebiliyorsun. Yani işte burada e, her şeyin teleferikle getirilmesi gibi bir durum söz konusu. O insanların nasıl idare ettikleri, evirip çevirdikleri e, görülüyor. Hatta arkadaşlara işte bak e, bir e, genç kıza bakarak şöyle e, dedim. İşte aslan parçası dedim. Gerçekten öyleler. İş yapabilme becerisi bunların temel gücüdür.
E, bizim ise bu güçten daha çok bize sinen bir miskinlik durumudur. O açıdan çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. E, tabii bu Hüseyin arkadaşın hem ısrarı oldu. E, aynı zamanda Erol arkadaşın da e, bize rehberliği ve e, ev sahipliği oldu. Bu açıdan her iki arkadaşımıza da teşekkür ediyorum.
Şimdi Erol'a dönüyoruz. Evet Erol, e, bugün e, yani yarısından çoğunu tamamladık. Çünkü çıkışı bitirdik. Geriye iniş kaldı. Ve çıkış rotamızı çok daha uzun planlamıştık. E, sen bugünkü e, yürüyüşümüzü, gezimizi nasıl değerlendiriyorsun?
Gördük ki her çıkışın bir inişi var. Her inişin de bir çıkışı olduğu gibi. Neyse, işin esprisi. Kemal abinin, Kemal abinin söylemlerinin üstüne çok fazla bir şey eklemeyeyim. Ee, iyili kötülü çok güzel bir gün geçirdik. Çok güzel bir manzarada, son noktada içiyoruz biramızı, muhabbetimize bakıyoruz. Az arkadaşlarımız bizi ekti ama iyidir. Gene de güzel geçti. Hüseyin ve Kemal arkadaşım teşekkürler. Ve ve Hüseyin arkadaşımız, ne düşünüyorsun bu noktada?
Valla benim için e, çok güzel bir gündü gerçekten. İnanılmazdı. Bir çocuk heyecanıyla sabah erkenden uyandım. Bir çocuk heyecanıyla e, Selban'a bindim. Stoosbahn'a bindim daha doğrusu. E, Stoosbahn'dan indikten sonra bu zirveye kadar gerçekten bir çocuk heyecanıyla yürüdüm ve hala da aynı heyecanla etrafı seyrediyorum. E, benim için gerçekten de hem yürüyüş çok güzeldi hem e, yani bu manzaraları seyretmek. Arada farklı farklı insanlarla tanıştım yol üstünde. Onlar da hoştu. Ee, sadece içim biraz Erol'u üzdüğüm için buruk. Onu da zamanla Erol'un hüznü geçince onu da geçeceğine inanıyorum. Böyle bir güzel içi, güzel gün için hem e, Kemal abiye hem de Erol'a çok teşekkür ediyorum.